Alya'nın gözlerindeki kararlılık bu kez geri adım atmayacağını gösteriyor. Cihan ise ne yaparsa yapsın aradaki mesafeyi kapatamıyor. İkisi arasında görünmez bir duvar var ve her geçen an daha da kalınlaşıyor. Bu fragmanda sessizlik bile yüksek sesle konuşuyor, bakışlar bile hesap soruyor. Alya'nın ağzından çıkan tek bir cümle Cihan'ın yüreğini parçalıyor ama artık çok geç olabilir. Diğer tarafta aile içinde fırtınalar kopuyor, gizli sırlar ortaya çıkıyor. Herkes tetikte bekliyor. Birileri Alya ve Cihan'ın arasındaki bağı tamamen koparmak için harekete geçiyor, planlar hazır. Fragmanın sonunda Alya'nın arkasına dönüp uzaklaştığı o an adeta bir final sahnesi gibi. Cihan ise gözleriyle arkasından tutmaya çalışıyor ama kelimeler boğazında düğümleniyor. Aşk, ihanet, gurur. Hepsi bu bölümde doruğa çıkıyor ve artık herkes kendi seçimlerinin bedelini ödemek zorunda kalacak.